Ağarmadığına bakma saçımın, ömrünce gülmeyen zavallıyım ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben.
Ama onun ötesinde ben hani bir söylenenler var, bir de lisan, yani vücut lisanı var. O vücut lisanında Sayın Bakan'ın hedeflere inandığını gördüm. Yani öyle bir imaj verdi. Biraz önce de ayaküstü hemen kendisinden ya kurla ilgili ne diyorsunuz diye bir kısa soru sordum. Orada da kur benim için hiç şu anda hiç önemli değil. Ben hiç işin o tarafına bakmıyorum.
İhtiyar yaşıyorum ben, genç ihtiyar yaşıyorum ben.
Ben şunu diyorum, Türkiye'nin toplam protein üretimi açısından bir eksiği yok. Yani et yerine biraz tavuk yesek, et yerine biraz balık yesek, et yerine biraz hindi yesek bu iş çözülecek. Şunu da unutmamamız lazım. Şimdi bir sağlık tarafı da var. Şimdi Tarım Orman Bakanı sağlık, tabii ki ben sağlıklı diyetle de ilgilenmek zorundayım. O yüzden diyorum ki eti biraz daha az yiyelim. Diğer taraflara doğru gidelim.
Kendimi kimseye
Milyonlarca öğrenci EBA üzerinden canlı derslerle öğretmenleriyle bir eğitim almaya çalışıyorlar. Bugün hala özellikle çok fazla kalabalık uyarısı birimine yönelik velinin şikayetleri var. Bu konuda bir çalışma yürütülüyor mu? Bir diğer sorun da bazı özel okulların bütün kademeleri okula çağırdığına yönelik iddialar var. Sizin bu okulların tespitine yönelik bir çalışmanız var mı?
Öncelikle EBA'daki yoğunluktan söz edeyim. Bu aslında bir taraftan da bizim için olumlu bir haber.
Terk etti mutluluk seneler önce. Şaşıyorum beni taşıyan dize. Gençlik ihtiyar yaşıyorum ben. Gençlik ihtiyar yaşıyorum ben.